Eşsiz aromaya sahip Bodrum mandalinasının gerekli Ar-Ge çalışmalarının yapılarak katma değeri yüksek ürünlere dönüştüren tüm projeleri sonuna kadar destekleyeceğiz.
Benim ismim Mehmet Ekim. Emekli ilkokul öğretmeniyim. yirmi beş yıl oldu emekli olalı. E, bu bahçe bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş babam tarafından. Daha sonra mal tabii o gün o tarihte dedemizin, dedemin vefatı üzerine kardeşleriyle bölüşmüş. Onların hisselerinde yan yanayız burada hepimiz. Ata yadigarı bırakamıyoruz. Tabii onların hiçbir emekliliği, aylığı, yıllığı hiçbir şey yoktu. Bu bahçeden elde ettiği gelirle üç beş hayvan parasıyla bizleri okuttular, evlendirdiler. Bize de bir şey bıraktılar, yani manevi görev bıraktılar. Gübre, gübre olmuş yedi yüz sekiz yüz lira torbası. Belediye nerelere para harcamıyor? Destek verebilir. Belediyemizin öncülüğünde kurulmuş Ortakent'te mandalin işleme fabrikası, kooperatifi var. Ölü kaldı. Bunu canlandırabilir. Meyve suyu tesisi. Bizim Bodrum'un en büyük eksiği bu. Mandalincinin ölmesine sebep bu. Ali yapar. Çünkü Ali benzerini Mumcular zeytinine verdiği emeklerinden dolayı biliyorum. Güveniyorum da Ali yapar.